Bir gün Temel mutfağında bir ücret artışı fark etti. "Bu fareyi yakalamalıyım," dedi ve hemen bir ücret kapanı kurdu. Ama bu ücret kapanı sıradan bir ücret kapanı değildi. Ne zaman kapanın peyniri koyuna giriyor, peynir kayboluyor ama kapanmıyordu. Temel en sonunda bu fareyi yakalamak için mahallenin en akıllı kedisi olan Karamuk'u çağırdı. Karamuk filtrelerin girdiği burnunu koklaya koklaya duvarı farenin saklandığı deliği buldu. Kayıtlı pusuya yattı. Ama fare tam bir usta hırsızdı. Karamuk gözü kırptığında bile peynir ortadan kaybolmuştu. Ertesi gün Temel daha da zekice plan kurdu. Kapanın peynir yerine ücret kapanı resmi koydu. "Bu fare çok akıllı, gerçek peyniri hemen anlıyor, belki bir resme kanar," diye düşündü ve işe yaradı. Fare resme bakarken o kadar şaşırdı ki ne olduğunu anlamadan kedi tarafından yakalandı. Karamuk vedalaşmadan sonra Temel'e baktı. "Bu kadar uğraşmana gerek yoktu. Sadece biraz daha hızlıydın ve yakalamıştım," der ve miyavladı. Temel kafası karıştı. "Bu evde en zeki kim? Anlayamadım," dedi.